Fiziksel, kimyasal değişimler. Maddelerdeki değişimleri hatırlayacağız şimdi. Neydi bu maddelerdeki değişimler? Fiziksel ve kimyasal olmak üzere ikiye ayrılıyordu. Bu farkı neydi bunların? Birisi maddelerin dış yapısında gerçekleşirken birisi iç yapısında gerçekleşiyordu. Fiziksel kimyasal değişimlerde, fiziksel değişimlerde maddenin kimliği değişmiyordu. Yani bir kağıdı yırttığımızı düşünün. Kağıdı aldım, ortadan ikiye yırttım. O iki parça yine kağıt olma özelliğini taşır mı? Yani kimliğini aynı şekilde taşıyor. Yine kağıttır bunlar. Ama ben bu kağıtları yakarsam ne olur? Kimliğini kaybeder, değil mi? Artık kağıt olma özelliğini kaybetmiştir. İşte kimliğini kaybediyorsa kimyasal, kimliğini koruyorsa yani iç özelliklerini, kimyasal özelliklerini koruyorsa, kimliğini kaybetmiyorsa bu da fiziksel değişimdir demiştik. Fiziksel değişim sonucunda kimlik değişmez dedik. Değişim sonucunda, fiziksel değişim sonucunda maddenin tanecik yapısı da değişmez. Tanecik yapısı aynı kalır. Şeyleri hatırlayın mesela, bağlar kopuyordu, yeni bağlar oluşuyordu. Kimyasal tepkimelerde az önce, az sonra göstereceğim. Ama fiziksel değişimlere örnek olarak mesela hal değişimlerini hatırlayın. Katıdan sıvıya geçerken ne oluyordu? Tanecikler arasındaki boşluklar artıyordu, değil mi? Ama tanecikler birbirinden bağ koparıp yeni bağlar oluşturmuyordu. Sadece tanecikler arasındaki mesafe artıyordu. Veyahut da taneciklerin yeri değişebilir. Birbirleriyle olan konumları değişebilir. Ama herhangi bir bağ kopma, bağ oluşma söz konusu değildir fiziksel değişimlerde. Kimyasal değişimlerde ise maddenin kimliği değişir. Kimyasal değişim sonucunda tanecik yapısı da değişir. Bağlar kopar, yeni bağlar oluşur. Veyahut da hiç bağ kopmadan direkt yeni bağ oluşabilir. Veyahut da bir maddenin direkt bağları kopar, yeni maddeler oluşabilir demiştik kimyasal değişimler için. Fiziksel değişimler, kırılma, parçalanma, çözünme, hal değiştirme gibi olayların hepsi fiziksel değişimdir. Örnek olarak mesela buzun erimesi bir hal değişimi olayıdır. Burada maddenin kimliği değişmez, buz erir, suya dönüşür ama yine hala su olma özelliğini koruyordur. Ben bunu dondurarak tekrar buza dönüştürebilirim. Camın kırılması, kırılan parçalar tekrar cam özelliği gösteriyor mudur? Aynen öyle. Kağıdın yırtılması, gökkuşağı oluşumu, ışığın kırılmasıdır, bir fiziksel değişimdir. Herhangi bir kimyasal olay gerçekleşmez burada. Mumun erimesi yine aynı şekilde bir fiziksel değişimdir derim. Peki kimyasal değişimler nelerdi? İşte paslanma, çürüme, küflenme, yanma gibi. Zaten bunların temelinde hep çoğunda yanma vardır. Yanma gibi olayların hepsinde kimyasal değişim gerçekleşir. Kağıt yandığında kimliğini kaybeder. Elma çürüdüğünde tadını, kimliğini, kimyasal yapısını kaybeder. Ekmeğin küflenmesi, demirin paslanması gibi olayların hepsi kimyasal değişimlere örnektir. Milli Eğitim'in bir sorusu vardı. Hemen ona bir bakalım. Mart ayında yayınlanan soru. Ne demiş burada? Günlük hayatta karşılaşılan bazı olaylar sonunda maddenin sadece dış görünüşünde meydana gelen değişimlere fiziksel değişim, tanecik yapısında meydana gelen değişimlere ise kimyasal değişim denir. Aşağıda zeytinden sabun yapımı için gerekli malzemeler ve yapımı aşamaları sırasıyla verilmiştir. Buna göre sabun yapımındaki olaylar fiziksel ve kimyasal değişim olarak gruplandırıldığında aşağıdakilerden hangisi doğru olur diye sormuş bize.
Şimdi zeytinler zeytin kırma taşıyla kırılarak çekirdekleri çıkartılır diyor. Doğru mudur? Aynen öyle. Burada ne gerçekleşir? Fiziksel değişim gerçekleşir. Kırma olayı gerçekleştirmişim. Zeytinlerin çekirdekleri kırılarak çıkartılıyormuş. Burada herhangi bir kimyasal değişim gerçekleşmez. Çekirdeği çıkarılan zeytinler sıkıştırılarak ezilir, yağları çıkarılır demiş. Ezme işlemleri, presleme işlemleri de yine aynı şekilde fiziksel değişimdir derim. Tencereye konulan yağ üzerine su ve kostik, sodyum hidroksit azar azar ilave ediliyor. Artık bakın burada bir tepkime gerçekleşecektir. Neden? İçerisine yavaş yavaş ben ne atıyorum? Bakın baz atıyorum ve bunlar yavaş yavaş tepkimeye giriyordur. Belirli bir kıvama gelince katılaşması beklenir. Burada katılaşması ne olursa olur? Bir sıvının katılaşması dondurularak, yani fiziksel hali değiştiriliyor. O zaman istenilen büyüklüklerde kesilir. Kesme ve dondurma işlemi yapılıyor. O zaman bu da nedir? Fiziksel değişimdir derim. Ama sadece burada kimyasal değişim gerçekleşiyor. Çünkü içerisine kimyasallar atarak bir tepkimeye sokuyorum. Onu yapısını değiştiriyorum. O zaman bir, iki ve dörtte fiziksel değişim gerçekleşirken üçte ne gerçekleşiyormuş? Kimyasal değişim gerçekleşiyormuş. Doğru cevabım A'dır derim. Şimdi hemen geçelim fiziksel değişimlere. Pardon, fiziksel değişim değil. Kimyasal tepkimelere geçelim şimdi. Hemen şöyle. Kimyasal tepkimelerde maddenin kimyasal tep- değişime uğrayarak yeni maddeler oluşturma süreci ne denir? Kimyasal tepkime denir. Bir ve birden çok maddenin, iki veya daha fazla maddenin birbirleriyle etkileşimi sonucunda kimyasal özelliklerini kaybederek yeni maddeler oluşturma sürecidir bu kimyasal tepkimeler. Kimyasal tepkimelerde daima toplam kütle korunur. Ne demektir toplam kütle? Yani tepkimeye giren madde maddelerin toplam kütlesi kadar madde oluşacaktır. Bu toplam kütlenin korunumudur. Her zaman böyledir. Kimyasal tepkimelerde toplam atom sayısı ve atomun cinsi de korunur. Birazdan şu örnekte göstereceğim. Oluşan yeni maddeler ile tepkimeye giren maddelerin kimyasal ve fiziksel özellikleri farklılık gösterir. Kimyasal özellikleri kesinlikle zaten değişir ama fiziksel özelliklerinde benzerlik olabilir. Nasıldır mesela? Fiziksel hali girenlerle oluşanların ikisi de gaz da olabilir ama girenler gaz olup çıkanlar katı da olabilir. Bu tarz değişimler gözlemlenebilir. Yani giren maddelerle oluşan maddelerin özellikleri birbirinden farklıdır. Kesinlikle farklıdır. Onların kimyasal özelliğini taşımaz. Kimyasal tepkime sonucunda oluşan maddeler. Bir kimyasal tepkime olan suyun oluşumundaki maddenin tanecik modeli ve madde miktarları aşağıda gösterilmiştir diyor. Şimdi bakacağım. Hidrojenler ve oksijen atomları tepkimeye girerek ne oluşturuyor? Su molekülünü oluşturuyor. Şimdi burada nelere bakalım? Değişenlere ve değişmeyenlere bakalım. Bakın toplam kütleye bakıyorum girenlerin. otuz iki yirmi sekiz ne yapar? altmış gram mı girmiş? Sonucunda da altmış gram mı oluşmuş? Bakın toplam kütlenin değişmediğini gördüm değil mi? Daha sonra atom sayısına bakalım.
dört tane hidrojen atom var, iki tane oksijen atom var. Sonuçta da bakın dört tane hidrojen, iki tane oksijen yok mudur? Aynen öyle. Yani toplam altı tane atomum vardı. Toplam altı tane atom oluştu. Atom sayısı korundu. Onun dışında hidrojen atomları değişmiş mi? Hayır. Atom cinsi de korunur o zaman. Bakın oksijen atomları da yine aynı. Sadece ne yaptılar? Aralarındaki şu bağlar koptu. Buradaki bağlar koptu. Bunlar hidrojenle oksijen arasında yeni bağlar oluştu. Yani bağlar kopup yeni bağlar oluştu. Yeni maddeler oluştu. O zaman şunu söyleyelim. Mesela hidrojenle oksijen için. Oksijen yakıcı bir gaz, hidrojen yanıcı bir gazdır. Bunların sonucunda ne oluşmuş? Bakın söndürücü bir sıvı oluşmuş. O zaman yani kimyasal tepkimeye giren maddelerin özellikleri, kimyasal özelliklerini taşıyor mu oluşan maddeler? Hayır. Kimyasal özelliklerini asla taşımaz. Tepkime sonucunda oluşan maddeler kendisini oluşturan bu maddelerin kimyasal özelliklerini taşımamaktadır. Bunu da bilmiş olalım. Değişenler bunlardır. Peki bir de şunu söyleyelim. Molekül yapısı, molekül sayısı değişir mi? Molekül sayısına bakalım. Bakın bir tane hidrojen molekülü var burada. Bir tane daha var. İki tane hidrojen molekülü var. Burada da bir tane oksijen molekülü var. Sonuca baktığımda ne görüyorum? İki tane su molekülü görüyorum. Toplam başlangıçta üç tane molekül girmişken iki tane molekül çıkmış. O zaman molekül sayısı korunur diyebilir miyiz? Hayır. Molekül sayısında değişiklik gözlemlenebilir. Burada mesela değişiklik olmuştur. Korunanlar neymiş? Atom sayısı, atomun cinsi, toplam kütle. Bunların hepsi korunurken molekül sayısı, maddelerin fiziksel hali ve kimyasal özellikleri kesinlikle değişenlerdendir diyebiliriz buraya baktığımızda. Bir de şu grafikleri hatırlayalım. Mesela bu tepkimenin bir grafiğini çizeyim ben. Ne grafiği? Kütle zaman grafiğini çizelim. Şurası kütlemiz olsun, şurası da zaman grafiğimiz olsun. Şimdi tepkimeye giren maddelere bir bakalım. otuz ikiye yirmi sekiz gram. Bunların tamamı harcanmış, altmış gram su oluşmuştur. O zaman hemen yapıyorum. Mesela şurası yirmi sekiz olsun. Ne olacaktır bakın, tepkimeye yirmi sekiz noktasından girecek. Tamamı harcanacağına göre zaman çizgisine yani sıfıra ulaşacaktır. Hangisi? Oksijen. Şöyle çizmem lazım bunun grafiğini. Buraya ulaşacaktır. Tamamının harcandığını gösterir sıfır çizgisine değdiğinde. Bu kimin grafiği? Oksijenin. Daha sonra hemen otuz iki gram kim varmış? Hidrojen. Onu da çizelim. Hidrojen de otuz iki gramdan başladı ve tamamı harcanarak sıfır çizgisine geldi mi? Aynen öyle. Bu da hidrojenin grafiğidir. Ben kimyasal tepkime grafiklerinde azalan grafik görüyorsam ne demem lazım? Bunlar tepkimeye giren maddelerdir demem lazım. Neden? Çünkü bakın başlangıçta varmış. Ne olmuş? Maddesi giderek azalıyor. Neden? Yeni bir madde oluşturuyor. Peki e, suyu nasıl çizmem lazım? Sıfır noktasından başlatarak çizmem lazım. Neden? Çünkü bakın tepkimenin başlangıcında su var mı? Hayır, hiç su yok. O zaman sıfır noktasından başlayıp giderek artması lazım. Nereye kadar? Toplam kütle yani altmışa kadar artması gerekiyor. Onun grafiği de bu şekildedir. Bakın az bu aşağıda gösterdiğimiz tepkimenin kütle zaman grafiği işte bu şekilde çizilmektedir. Oluşan ürünler artarak gösterilir. Tepkimeye giren maddeler ise azalarak gösterilmektedir diyorum. Umarım bunlar anlaşılmıştır.
Var mı sizin sorularınız şimdi? Sizin sorularınıza bak. Şimdi ben size tekrardan kimyasal tepkimelerde grafik çizimini, değişenleri ve değişmenleri tekrarca kısaca bir bahsedeyim. Şimdi dedik ki kimyasal tepkimeye baktığımda toplam kütlenin korunduğunu zaten hepimiz biliyoruz. Neden? Tepkimeye giren maddeler otuz iki gram hidrojen, yirmi sekiz gram oksijen girmişti tepkimeye. Tepkimeye giren bu maddelerin toplam kütlesi kaçtır? Bakın altmış gramdır. Peki oluşması gereken su ne kadar olmalıdır? Tabii ki de altmış gram olacaktır. Neden? Kimyasal tepkimelerde daima kütle korunmaktadır. Şimdi şuna bakalım. Şu rengimizi değiştiremiyor muyuz? Heh, şöyle kırmızı yapalım. Şimdi şuraya bakalım. Ee, hidrojen atomları var elimde. Kaç tane? dört tane hidrojen atomu var. iki tane de oksijen atomu var. Yani başlangıçta altı tane atomum var. Oluşanlara bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane atom var. Atom sayısı değişti mi? Hayır. Atom sayısı da, toplam atom sayısı da korunanlardan biridir. Peki bir de atom cinsinin korunduğunu söylenmişti. Bakın hidrojen atomlarına bakıyorum. Oluşanlar da yine hidrojen atomlarıdır. Atom cinsinde bir değişiklik var mı? Yok. Sadece ne değişti? Bakın aralarındaki bağlar koptu. Normalde hidrojenler arasında bağ vardı. Bu bağlar koptu. Hidrojenle oksijen arasında yeni bağlar oluştu. Yeni bağ kırılımı sonrasında yeni bağ oluşarak yeni maddeler oluştuğunu söyleyebiliriz. Onun dışında dedik ki kimyasal tepkimelerde kütlenin değişimini grafikle gösterirken nasıl yapıyoruz? Şöyle hemen grafiğimizi çizelim tekrardan. Tekrardan anlatalım. Burası kütle, burası da zaman grafiğidir. Şimdi iyi dikkatlice dinleyin bakalım. Şimdi tepkimeye giren maddelerden başlayalım. Diyelim ki başlangıçta bakın yirmi sekiz gram oksijen varmış ve bu harcanarak hidrojenle tepkimeye girmiş, tamamı harcanmış. Ne oluşmuş? Su oluşmuş. Nereden anlıyorum tamamının harcandığını? Bakın bunların toplamı suyun toplam kütlesine eşit. Tamamının harcandığını o zaman söyleyebilirim. Hemen yirmi sekiz gramla başlıyorum o zaman. yirmi sekiz gram buradaydı. Yani bak tepkimenin sıfırıncı anında, zaman çizelgem burası değil mi? Tepkimenin sıfırıncı anında oksijenin kütlesi ne kadarmış? yirmi sekiz. yirmi sekizden başlayarak azaltmam lazım. Oksijen azalarak bu şekilde sıfır noktasına geldi. Bu oksijenin grafiğiydi. Daha sonra hidrojene bakıyorum. Kaçmış? otuz iki grammış. Yine aynı şekilde sıfır çizgisinde otuz iki ile başladık. Tepkimeye girerken otuz iki gram hidrojen var elimde. Harcanarak tamamını kaybettik. Tamamı harcandı. Neye dönüşecek? Suya dönüşecek. Şimdi başlangıçta, tepkimenin başlangıcında hiç su molekülü var mıdır? Su var mıdır? Yoktur. O zaman ben bunu sıfırıncı anda sıfır kütlesiyle başlatmam lazım. Giderek artması lazım. Nereye kadar? altmış gram oluncaya kadar artacaktır bunun grafiği de. Bakın bu şekilde altmış gram olarak da neyi buldum? H iki O'yu bulmuş oldum değil mi? O zaman kimyasal tepkimelerde grafik çizilirken buna dikkat etmem lazım. Tepkimeye giren maddelerin azaldığını, oluşan maddelerin ise arttığını söylemem lazım. Şimdi bir de molekül sayısını söyleyelim.
Molekül neydi? Birden fazla atomdan oluşan maddelere deniyordu. Tanecik yapısına deniyordu. Şimdi bak, ikili atom yapıları bunlar birer moleküldür. Bak şu bir tane, şu bir tanesi bir atomdur. Bunlar yan yana geldiğinde ise hidrojen molekülüdür. Değil mi? Bu şekilde molekül yapılıdır. Moleküler yapılıdır. O zaman baktığımda bir tane burada var, bir tane burada var, bir tane de burada var. Tepkimeye girerken kaç tane molekülüm var toplamda? Üç tane. Bakın burada da şunlar birer moleküldür. Aralarındaki bağ yapan bu atomların birlikte bulunmasına biz molekül diyoruz. Burada kaç tane molekülüm var? İki tane de molekülüm oluşmuş. O zaman üç tane molekül girmiş, iki tane oluşuyorsa atom sayısı, atom cinsi korunuyordu. Toplam kütle korunuyordu. Ama bakın molekül sayısının kesinlikle korunabileceğini söyleyemem. Molekül sayısı bu şekilde değişebilir, değişmeyebilir. Fiziksel hallerine bakın. Başlangıçta hidrojen nedir? Gaz haldedir. Oksijen nedir? Gaz haldedir. Oluşan su nedir? Sıvıdır, değil mi? Yani gaz halden sıvı hale geçmiş yeni oluşan madde sıvı haldedir. O zaman fiziksel özelliklerini kaybetmiştir diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Kimyasal özelliklerini kaybetmiş midir? Hidrojen neydi? Yanıcı bir gazdı. Oksijen neydi? Yakıcı bir gazdı. O zaman bunların sonucunda ne oluşmuştur derim? Tabii ki de söndürücü bir sıvı oluşmuştur derim. Bu da kimyasal özelliklerinin kaybettiklerinin kanıtıdır diyorum. Bu şekilde bunları anladıysak bir tane sorumuz vardı. Hemen onu çözelim gene. Burada ne demiş bize? Mart ayı örnek sorularından biriydi. Elementler kimyasal neticesinde birleşerek yeni bir madde oluştururlar. Bu kimyasal olay sırasında oluşan bileşiğin kütlesi tepkimeye katılan kütlelerin toplamına eşittir. Yapılan deneylerde farklı miktarlarda azot ve hidrojen gazları uygun şartlarda tepkimeye sokularak amonyak bileşiğinin oluşumu gözlenmiştir. Tepkimenin oluşum modeli maddelerin kütleleriyle ilgili tablo aşağıda verilmiştir diyor. Buna göre tabloda verilen ölçümler kontrol edildiğinde hangi deneyde yapılan ölçümde hata yapılmıştır? Şimdi toplam kütlenin korunduğunu bilmem gerekiyor. O zaman baktığımızda azot kütlesi başlangıçta ne kadar? on altı grammış. Hidrojen kütlesi üç grammış. Amonyak başlangıçta olmayacak. O zaman doğru verilmiş tepkimeden önceki başlangıç. Daha sonra azot kütlesi iki gram olarak verilmiş. Amonyak kütlesi on yedi olarak verilmiş. Doğru mudur? Doğrudur. Neden? Toplam kütle korunuyordu. Ben burada şunu söyleyebilirim. Azotun hepsi harcanmamış. iki gram artmıştır. Elimde kalandı. Mesela grafikte de bunu şöyle gösteririz bakın. Grafiğini düşünecek olursam. Azot başlangıçta ne kadarmış? on altıymış değil mi? Ne kadar artıyor elimde kalıyor? iki gram. O zaman ben ne kadar harcandığını söyleyebilirim. Bakın ikiye düşer. Şu aralık bize harcanan azot miktarını verir. Ne kadardır? on dört gram harcanmıştır. Ne kadar hidrojen harcanmış? üç gram da hidrojen harcanmıştır. Toplam on yedi gram madde oluşur değil mi? O zaman ben burada azot için hepsinin harcanmadığını, iki gramın arttığını söylersem toplam kütle bakın on yedi ile ikiyi topladığımda on dokuz, toplam kütlenin korunduğunu gözlemleyebiliyorum. O zaman bir doğrudur.
Hemen diğerine bakıyorum. kırk dörde dokuz tepkimeye girmiş. Azottan yine iki gram artmış. O zaman kırk ikiye dokuz elli bir oluşmalıdır. Neden? Toplam kütle bakın elli bir, iki daha elli üç yapacak. Burada da yine tepkimeye giren elli üç gram madde vardır. O zaman bu da doğru mudur? Aynen öyle. Hemen buraya bakıyorum. elli altıya on beş demişler. on beş gram hidrojenin kütlesinden iki gram artmış. iki ile altmış sekizi topladığımda ne çıkar burada? Toplam yetmiş gram çıkar. Ama tepkimeye girenler bakın ne kadar? yetmiş bir gramdır değil mi? O zaman ben ne derim burada? Toplam tepkimede toplam kütle korunmadığı için burada hata yapılmıştır derim. Hemen buraya koyalım. seksen dörde yirmi ne yapar? yüz dört mi yapar? O zaman oluşanların toplam kütlesi de yine ne yapmalıdır? yüz dört yapmalıdır. O zaman bu da doğru mudur? Aynen öyle. dört de doğru ama üçüncü tabloda hata yapılmıştır diyorum. Doğru cevabım C seçeneğidir dedik. Şöyle şimdi sorularımıza geçelim. Umarım burası anlaşılmıştır. Bir sıkıntı yaşamıyorsunuzdur. Şu bölümü bir temizleyelim. Hemen kitabımızdan birkaç tane soru çözelim. Mesela şu soruyla başlayalım. Ne demiş bize? Kimyasal ve fiziksel değişimler arasındaki farkları incelemek isteyen bir öğrenci aşağıdaki deneylerden hangisini yapmalı? Fiziksel ve kimyasal değişimi incelemek istiyorsa biri fiziksel biri kimyasal olmalı. Kağıdın yırtılmasıyla kağıdın buruşturulması her ikisi de nedir? Fizikseldir. Neden? Çünkü madde kimliğini değiştirmez. Aynı yapısını korumaktadır. Camın kırılmasıyla camın boyanmasında da yine aynı şey var. Camın özelliği kaybeder mi? Hayır. Cam yine cam olma özelliğini korumaktadır. İkisi de fiziksel. Bu da olmuyor. Hamurun mayalanması ve hamurun pişirilmesi. Her ikisinde de kimyasal değişim gerçekleşmiştir. O zaman bu da aradığım deney için kullanılamaz diyorum. Eledim. Mumun yakılmasıyla mumun eritilmesi olur mu? Aynen öyle. Mum yanarken özelliğini kaybeder ama eritilirken ne olur? Fiziksel değişim gerçekleşir. Çünkü özelliğini kaybetmez. O zaman doğru cevap D seçeneğidir demiş olduk. Yukarıda iki farklı olaya ait tanecik modelleri gösterilmiştir. Bu olaylarla ilgili olarak verilen aşağıdaki bilgilerden hangisi doğrudur diye sormuş. Şimdi baktığımızda olaylara fiziksel mi kimyasal mı olduğunu bakalım. Burada ne olmuş? Bakın atomlar ayrı ayrı duruyor. Burada da bunların arasında bağlar var. Ama bakın ne görüyorum? Pembeler arasındaki bağların koptuğunu ve buradaki mavi atomlarla yeni bağlar oluştuğunu görüyorum. O zaman burada bir kimyasal değişim gerçekleşmiştir derim. Bakın burada da mavili morlu atomlar bir arada, moleküller var burada. Burada da yeşiller bir arada. Bunların aralarındaki bağlarda kopma veya yeni bağ oluşumu söz konusu mudur? Hayır değildir. Sadece bunlar birbiri içerisinde karıştırılmıştır. O zaman burada da bir fiziksel değişim olduğunu gözlemliyorum. Herhangi bir kimyasal değişim söz konusu değil. Birinci olayda maddenin fiziksel hali değişebilir. Değişebilir.
Mesela kimyasal tepkimelerde ne demiştik? Sonuçta oluşanların fiziksel hali değişebiliyordu. Doğrudur. İkinci olayda maddenin kimliği değişmiştir demiş. Yanlıştır. Neden? İkinci olay bir fiziksel değişimdir. Fiziksel değişimlerde maddenin kimliği değişmez. Birinci olayda yeni oluşan madde kendisinden oluşturan maddelerin kimyasal özelliklerini taşımaz. Değil mi? Kesinlikle taşımaz. Kimyasal tepkimelerde oluşan maddeler kendisini oluşturan maddelerin kimyasal özelliğini taşımaz. Su örneğinde vermiştik. Yanıcı ve yakıcı gazlar bir araya gelişip e, söndürücü bir sıvıyı oluşturuyordu. Yani kimyasal özelliklerini kaybediyordu. Yanlıştır dedim. İkinci olayda yeni maddeler oluşmuştur demiş. İkinci olayda yeni maddeler oluşmamıştır. Sadece bir karışım elde edilmiştir diyebilirim. O zaman bu da yanlıştır diyorum. A seçeneği doğru cevabı. Kimyasal değişime uğrayan bir maddenin yukarıdaki özelliklerden hangileri kesinlikle değişir diye sormuş. Bakın rengi ve kokusunda değişim gerçekleşir. Bir gaz çıkışı açığa, gaz açığa çıkar ve kokusu da değişebilir. Ama molekül yapısına baktığımızda bunların değişebileceğini söylüyorum bakın. Bunlar kesinlikle değişebilir dediklerimden değil. Bunlar değişebilir, değişmeyebilir. Molekül yapısı ise kesinlikle değişir. Neden? Çünkü aralarındaki atomlar arasındaki bağların koptuğunu görüyorduk. Yeni bağların oluştuğunu görüyorduk. O zaman molekül yapısının kesinlikle değiştiğini söyleyebiliyoruz. Aşağıdaki tanecik modelleri gösterilen olayların hangisinde sadece fiziksel değişim gerçekleşir diye sormuş bize. Baktığımızda burada ne olmuş? Atomlar arasındaki bağlar kopmuş ve tanecikler birbirinden ayrılmış. Pembeler arasında yeni bağlar oluşmuş. O zaman burada fiziksel midir? Hayır, kimyasal bir değişim gerçekleşti. Buraya baktığımda atomlar arasında yeni bağlar oluşuyor. O zaman bu da nedir? Kimyasal bir değişimdir. Buraya baktığımızda atomlar birbiri içerisinde sadece karışıyor. Herhangi bir bağ kopması, bağ oluşumu söz konusu değil. O zaman burada fiziksel değişim olduğunu söyleyebilirim. Buraya baktığımızda da bakın buradan itibaren atomlar ayrılmış. Şuradaki bağlar kopmuştur. Bağ kopması gerçekleştiği için, yeni maddeler oluştuğu için bu da kimyasal tepkimedir, kimyasal değişimdir diyebilirim. Doğru cevabım C seçeneğidir demiş oldum. Şimdi bir de kimyasal tepkime örneklerinden çözelim. Mesela şunu çözelim. Heh, şu soru güzel soru. Maddenin tepkime girmesi sonucunda maddeler oluşmaktadır. Bu tepkime gösteren aşağıda verilmiştir diyor. Şekil aşağıda verilmiş. Buna göre yola çıkarak aşağıdaki bilgilerden hangisine kesinlikle ulaşılır? Şimdi bu iki maddeler maddenin kimyasal özelliklerini taşır demiş. Tepkimede oluşan maddeler kendisinden oluşan maddelerin kimyasal özelliklerini taşıyor muydu? Hayır, taşımıyordu. Yanlış. Bu maddeyle bu maddesi daha fazla miktarda harcanmıştır diyor. Bu madde bu maddeden daha fazla miktarda harcanmıştır. Olabilir, olmayabilir. Bana ne demiş? Kesinlikle ulaşılabilir demiş. O zaman buna kesinlikle ulaşamıyorum.
Tepkime sonunda maddesine göre maddesi daha fazla oluşmuştur diyor. Yine aynı şekilde buna da kesinlikle ulaşamıyorum. Belki doğru olabilir, belki yanlıştır. Kesinlikle ulaşabileceğim bir bilgi bana verilmemiş. Maddelerinin toplam kütlesi, yani bunların toplam kütlesi bu ikisinin toplam kütlesine eşittir. Bakın kesinlikle ulaşabileceğim şey budur. Neden? Çünkü kimyasal tepkimelerde toplam kütle korunuyordu diyorduk. O yüzden doğru cevabımız D seçeneğidir demiş olduk. Fen bilimleri öğretmeni renkli toplar kullanarak aşağıdaki gibi bir kimyasal tepkime modeli oluşturmuştur. Öğretmenin bu etkinliği yapma amacı aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sormuş bize. Öğretmen ilk önce elindeki topları masaya bırakmış ve renklerine göre sayılarını bir kağıda not almıştır. Ardından topları şekil ikideki gibi birbirine yaklaştırarak iki ayrı bileşik model oluşturmuş. Bu işlemi yaptıktan sonra da topların renklerine göre sayılarını kağıda not etmiştir diyor. Kimyasal tepkimelerde toplam kütlenin değişmediğini göstermek olabilir mi? Aynen öyle. Neden? Bakın başlangıçtaki haliyle son halinde topların sayısı aynı olmuştur. O zaman biz bunu da ne söyleyebiliriz? E, toplam kütlenin değiştiğini, değişmediğini göstermek olabilir mi? Hayır. Neden? Çünkü bakın toplar bize neyi simgeliyordu? Atomları simgeliyordu. O zaman ben burada toplam kütleyi değil, toplam atom sayısının değişmediğini gözlemlerim. Toplam atom sayısının değişmediğini göstermek doğru cevabım olur. B seçeneğidir demiş oldum. Süremiz azaldı sanırım. Başka hangi soruyu çözelim? Şöyle bakalım. Şu grafik sorularından çözelim bir tane daha. Fen bilimleri öğretmeni Aysun Hanım bir kimyasal tepkimeye ait kütle zaman grafiğini şekildeki gibi tahtaya çizmiştir. Aysun öğretmen bu grafiği hatalı çizmişim, çocuklar düzeltmek için neler yapabiliriz diye sormuştur öğrencilere. Buna göre hangi öğrencinin söylediği yapılırsa grafikteki hata gidilir demiştir. Şimdi tepkimeye girenler B ve A tepkimeye girmiş. Tepkimede oluşanlar hemen nasıl söylerim bunu? Azalan ve artana göre. Azalanlar girenler, oluşanlar artanlardır. O zaman C ve D'nin oluştuğunu söylem, söyleyebiliyorum. B'ye baktım. Ne kadar harcanmış? kırkmış başlangıçta, yirmiye düşmüş. Demek ki aradaki fark nedir? Bana harcananı verir. kırk eksi yirmiden yirmi gram B maddesinin harcandığını söylemiş oldum. Daha sonra bakıyorum. A'dan otuz gram girmiş, tamamı harcanmış. O, da, o zaman tepkimeye giren otuz gram A maddesi var. Hemen C'ye bakıyorum. Ne kadar oluşmuş? otuz gram oluşmuş. Daha sonra bakıyorum D'ye bakıyorum. Başlangıçta yok. Toplam elli gram oluştu. O zaman bakın toplam kütlenin korunduğu ile ilgili bir hata var. Neden burası elli iken buranın seksen olduğunu gözlemliyorum. Hemen bakalım. A maddesi B'nin harcandığı miktarın yarısı kadar harcanmalıdır demiş. Şimdi A maddesi B'nin harcandığı miktarın yarısı kadar harcanmış olsaydı yani on gram harcanmış olurdu. Toplam otuz gram olacak. Ben burada ne yapmalıyım? Girenlerin kütlesini arttırmalıyım. Ama burada verilen öncülde ne demiş bana? Buradaki girenlerin toplam kütlesini azaltacak yönde bir değişim yapmamı istemiş. Yanlış olur. B maddesinin grafiği tamamı harcanacak şekilde düzeltilmelidir. Şimdi B'nin tamamı harcanmış olsaydı ne olurdu? kırk gram harcanmış olurdu. Bakın yine kurtarmıyor değil mi? kırk artı otuzdan yetmiş oluyor. Bu da değil.
C maddesi grafikten çıkartılmalıdır. Şimdi bakın yirmi, otuz, elli gram mı? Aynen öyle. Ben burada C'yi çıkarırsam toplam sadece elli gram D oluşursa elliye elli, elli giren elli ürün olur. Oluşur mu? Aynen öyle. Bunu yaparsam hatayı gidermiş olurum. D'ye bakalım. Oluşan maddelerle tepkimeye giren maddeler yer değiştirmelidir. Bu da bir çözüm değildir. Neden? Çünkü kütlede eşitlik söz konusu yok. Toplam kütlenin korunması gerekiyordu demiştik.